Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ee, şunu şöyle bir şey aldık. Bakın. Bunu açacağız ve ne yapıyorsun? İzleyiciler seni görmek istiyor. Evet, buna oyuncak arayacağız. Doğru, doğru duydunuz. Şimdi bunu açmaya başlıyorum. Açmak biraz uzun sürecek gibi düşündüm. Düşünüyorum hala, yapıyorum arkadaşlar. Bunu nereden açıyoruz ya? Şunu şuradan falan. Aa, bir yer oldu sanki. Açarken size göstereceğim. Bu bir video olarak ayarladım. Allah. Bakın şurasını açmaya çalışıyorum şurada. Buraya. Açabilirsem tabii iyi. Ah. Siz de o zamana kadar Allah açıyorum. Bekleyin, bir şey yapacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz çoktandır şey video çekmiyordum. Bu da bir hadi video olsun diye bundan aldık. Açıyorum şu an arkadaşlar. Allah. Allah açıyorum inşallah. O katmana gitti, şimdi burası kaldı. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Açıyoruz. Açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. İçinden genel ne görün, görünüyor anlaşılıyor ama bakalım belki. Allah. Gidiyorum. Aha. Yumurtamız burada. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle güzel göstermek için böyle açıyorum. Açtım. Kutusu burada. İçinden bir adet Allah böyle böyle bir şey geldi. Ardından o Lego. Bakın Hot Wheels ceket. What? Oh, ondan sonra burada bir şekerimiz var. Abi bundan bayağı bir şey çıkıyor mu?
Arkadaşlar bakın burada bir şeker var. Allah. Burada bir şeker var. Burada yine değişik bir Legomsu bir şey var. Burada sticker var. Değil mi? Sticker bu. Sticker'dır. Evet, sticker bu. Sticker'ımız var bir de. Aa, anladım. Bunu buraya yapıştıracağız. Okey. Ben yapıp geliyorum. Ama ilk önce şurayı size göstermek istiyorum. Bekleyin. Bakın. Şu an çok fazla şey var. Hadi bakalım şunu yapıştıralım. Şunu açalım. Açarsak iyi olacak. Hop. Açtık. Bunu şimdi yapıştıracağız. Böyle oldu. Bence gayet güzel. Şu Legoları birleştireyim. Bekleyin. Şunu birleştireceğim. Nasıl birleştiriliyor? Bu arada Lego'da çok kötüyüm. Yani Lego diyorum ama bunun aslında şey olduğunu söyleyeyim. Böyle bir şey ortaya çıktı. Bence gayet iyi. Ben şunu sevdim. Onun dışında bunlarımız var. Bunları Allah açalım. Bu neymiş? Bu da yine Lego gibi bir şey işte. Ha. Ha, hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Ben bunu yapana kadar siz de abone olursanız sevinirim. Bunu buraya değilim. Buraya. Hadi be gel şuraya. Arkadaşlar zorlanıyorum. İçimden konuşuyorum ama siz de duyuyorsunuz. Bu durmuyor ki. Acaba bunu olmuyor. İnşallah yapacağım bugün. Bunu şöyle yani ya. Bozuk gönderilmiş. Bekleyin. Ben galiba şöyle yapacağız. Ben öyle anladım. Ee, yapıyorum arkadaşlar. O bayağı bir büyük bir şeymiş bu arada. Bekleyin. Ee, dur öbür parçayı arıyorum arkadaşlar. Ah, bu demiş. O zaman bu da son parça. Öyle olması lazım. Ki doğru bildim galiba.
Arkadaşlar bunu tamamlayabilene helal olsun. Olmuyor. Onu yapsa bu ne? Tövbe tövbe. Ne oluyor ya? Bunu arkadaşlar bekleyin, ben şunu git nasıl yapılıyorsa şu anlık göstereyim nasıl. Ama olmayacak ki, olmamış halini gösterebileceğim. Bunu buraya takamayacağız ki. Bunu böyle taksak olmuyor. Aa, tamam. Oldu. Oldu arkadaşlar. Tersmiş çünkü. Bekleyin ol olmak üzere. Hadi yapabilirim. Yapacağım. Bunu düzgün yapabilen helal. Şunu da böyle. Şunu şu. Tövbe ne oluyor ya? Bunu böyle yap. Bunu da böyle yap. Neyse arkadaşlar, burada bütün zamanı harcamayalım, göstereyim. Şöyle. Bakın. Böyle bir şey. Böyle bir Hot Wheels çıkıyor. Tam gösteremiyorum çünkü biraz zor yapılması. Böyle. Görüyorsunuzdur. Allah şöyle. Tamam. İçinden bunlar çıktı. Peki bu ne? Hem anladım. Bunda şey var. Şimşek McQueen. Hmm, şekerleri deneriz. Bir daha ar bunu bir yere takabilir miyim acaba? Ee, ben bir de burayı temizleyeceğim. Bana iyi şanslar dileyim. Güzel olan şeyleri koyacağım. Bekleyin. Yumurta özel. Bunları şimdi koy. Bakalım bizimki sevecek mi? Asıl soru o. Sevecek mi ne? Sevdin mi? Çok da sevildi diyemez. Ama bekleyin göstereceğim. Şunlar şurada dursun. Şunu da alayım. Dikkatlice almama bile gerek yok hatta. Şu legoları da alayım. Allah düştü biri. Şuraya koy. <clears throat> Şimdi geldik şekerlere. İlk turuncudan başlamayı düşünüyorum.
Ses belki ses geliyordur inşallah. Açabilirsem. Tabii ki hamsterıma vermeyeceğim bunu. Vallahi kötü hastalanır. Hayvancağız hayatını kaybedebilir. Allah nereye yapıyorum ben? Şunu şuradan mı açacağız? Çok değişik görünüyor. Aha açtım. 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 Aa, bundan çok değişik bir şey çıktı. Böyle bir şey. Bunlar şeker değil. Bunlar oyun hamuru. Koklayın. Bakın oyun hamuru. O zaman bu da mı oyun hamuru? Arkadaşlar oyun hamurlarım oldu. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar oyun hamurum oldu. Hayırlı uğurlu olsun dilerim. Bekleyin bir şey göstereceğim. Ve bunun içinden sert bir şey çıktı. Demek ki o özel bir şey. Şu, ben bunları nereye koyacağım asıl soru. Yani neyse. Bunu ben bir yıkayıp bakacağım. Bakalım özel bir şeye benziyor. Durduracağım arkadaşlar ben. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ondan ne çıktığını göstereceğim. Ama odaklayabilir mi bilmiyorum. Küçük çünkü. Şöyle elmas gibi bir şey. Bunu bilenler söyleyebilir mi? Üstünüze koyayım. Anam çok şey oldu. Bakın böyle. Odakla. Bekleyin. Böyle, böyle elmas gibi bir şey çıktı. Size daha net gösterebilir miyim bilmiyorum. Bak şöyle. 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 Allah telefona düştü. Elmas ya bu. Allah yanlışlıkla bir şey bastım galiba. Elmas gibi bir de yenilecek gibi bir şeye de benzemiyor. Şaka şaka. Sen gül diye. Şunu şuraya koyalım. Öbür hamurumuzu açalım. Bu da hamur. Şeker yokmuş. Aga be. Neyse. Bu videoya güzel bir like gelirse belki bunlardan annemden izin isteyip alabilirim.
Bunu sadece Hot Wheels mı alayım, başka kız rengi falan gibi isteyenler varsa da çok değişik hallerde alabilirim. Belki Allah çıkmıyor bu. Bunda, bunda da bir şey var gibi hissettim. Öyle hamurumuz. Kırmızı. Ve aynen bunda da var. Bunlar ne anlamıyorum. Bakın. Başka yok galiba. Evet. Ben bunu da yıkayacağım. Bunları çok anlamıyorum bu arada. Ondan da aynısı çıktı arkadaşlar. Şimdi size bunların hepsini göstereceğiz. Bunlar. Bir hamur, oyun hamuru. En sevdiklerimden biri bu. Ama oyun hamurlarını da severim. Bak şurada elmaslar. Elmas gibi görünüyor mu? Odaklı ona. Orada işte. Bizim bizimki de burada. Bu sever mi bilmiyorum. Al şunu. Isırmayı çok sever. Daha alışmadı. Belki buna süs olarak koyabiliyor mu? <laughs> Böyle koyulabilse ne güzel olur. Bunu bir yere takmak için bu arada arkadaşlar galiba. Ama bunu nereye takacağım? Asıl su. Bekle bir şey. Arkadaşlar aklıma şu geldi. Evet arkadaşlar, böyle yumurtanın içine bazılarını koymayı düşünüyorum. Mesela oyun hamurları. Oyun hamurlarını severim. Turuncumuz. Koyalım. Bunu da koyacağız. Oyun hamurlarını buraya koymayı düşündüm. Buraya elmasları koyarsam şu delikten düşer. Deliğe şunu koymayı denedim. Bir daha deneyeceğim arkadaşlar. İzleyin. Koyacağım. İnşallah. Koyuyorum. Koyun, koyunca böyle olur. <laughs> Cidden biliyorum. Korktunuz mu? Korkmadıysanız üzüldüm. Şaka şaka. Hamurlarımızı kapatıyoruz. Güzelmiş. Sizle yumurta açılımı yapmış olduk. Şimdi ben bunları bir de çöpe atacağım. Bana iyi şanslar dilemenizi tercih ederim. Ben bir de bunlara yer bulacağım ya. Neyse yüzüğümü takan bari. Yüzüğüm. Görüyorsunuz yüzüğüm. Çok iyi. Arkadaşlar bu da son çöpüm. Size kısa gelmiş olacak çünkü direkt şey olacak ama saat az önce ne, neydi bilmiyorum ama saate bakarsanız on yedi kırk dokuz ve son çöpüm. İzleyin bakın burada hiçbir şey yok.
Gördünüz. Yani bu son çöpümü atacağım gidip. Sonra da ben bunlara bir yer bulacağım. Göstereceğim. Oo, daha çok var, gösterince anlarsınız. Arkadaşlar şimdilik buraya koydum. Sen bunu sevdin mi? Isırmaya çalıştım. Arkadaşlar bu kadardı. Sizi bununla kapatmak istiyorum. Bunu da sevenler bu arada like atsın. Elmasımı bunun içine koydum. Burada şeyler var. Hatta bazılarını da yumurtaya koyacağım. Bekleyin. Biraz uzun oldu. Siz bekleyin. Siz sevinin diye bak. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha kapatmıyorum. Şunları hemen yumurtaya dizip kapatacağım. Arkadaşlar üzülerek söylüyorum ama kapatacağım da şeyi, şeyi göstereyim. Dizdim böyle yumurta şeyleri koydum ama parçalamam lazım. Neyse ki ben yaparım. Üzücü haberim de şu. Videoyu kapatmam lazım. Bari video hep yaptım yani. Okullar açıldığı için arkadaşlar zor video yetiştirebiliyorum. Bakın ödevim olmasına rağmen videoyu atıyorum. Bir like, bir abonenizi alırım ben. Hadi. Yapmanızı bekliyorum, öyle kapatacağım. Yaptınız mı? Bir buna basıyorsunuz. Yapmayı bilmiyorsanız. Bir buna, bir de abone ol tuşu var. Onu açıyorsunuz. Orada bir zil var. Onu açık yapıp bu kadar. Yorum isterseniz atabilirsiniz. Ve de bay bay. Kendinize çok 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 iyi bakın. Elimden gelenle güzel videolar yetiştirmeye çalışacağım. Bazı yumurta videoları olacak. O zaman bay bay.